Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mad Dex diye bir oyun mu ne, onu oynayacağız.
Selamünaleyküm.
Yanımda Gökdeniz var.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Orkun Işıtmak ve Murat abiden gördük yani, ikisi beraber oynuyordu. <laughs> Murat abi damacana falan getiriyordu oraya.
Ben de getirdim. Ama biz 5 yanmadan güzel diyeceğiz.
Onlar da öyle yapıyordu zaten.
Tamam.
Niye biz diyorsun?
Biz de yapacağız.
Sanki biz yapacağız yani.
Tabii lan.
Arkadaşlar Mad Dex yani. İsmini ya başlıkta görürsünüz zaten.
İsmini ben koydum.
İsmini sana koydum.
Çok komik.
Birinci benim sayılmayacak.
Sayılacak.
Acaba ölecek miyiz ha birinci bölüm?
Ölürüz ama. Bilerek yaptım.
Bilerek.
İnanmıyorum.
İnanmıyorum. Ya senden daha hızlıyım.
Hızlısın. İşte gör. Haşa pohe. Klonumuzdan
Ya.
sevgilimizi. <coughs> Üf, vallahi ezberledim bölümü resmen sanki.
<laughs>
Ne yapacaktım ama unuttum.
Ölüyordu. Ne diyor la bu? Gökdeniz öleceksin.
İnş.
İş canım ya. Öleceksin. Boşluğa düşecek ve kalbin kriz geçirecek. <laughs> Ne diyor baba? Boş al işte ya. En iyisi öl. Ben sana ölürdüm.
Kim yiyecek o biberleri?
Ben.
Tamam o zaman.
<laughs> Tamam.
Yiyeceğim mi gerçekten?
Ya.
Emre kursun var mı lan yarın?
Ne? Senin var mı?
Var benim. Salı hariç her gün.
<laughs> Hatırlamıyorum ki var mı?
Salı günü hariç. Her gün.
Söyleyecekler mi acaba? Bence bu hafta olmaz.
Yarın baş. Bence yarın başlatırlar. <laughs> Kaldım ya.
<laughs> Zıpla. Al işte. 3 kere baştan başlıyor neredeyse. Yani ben olsam ölürdüm.
Yo. Niye öleyim o?
<laughs>
Yemeyeceksen biber tamam ölürüm.
Evet.
Öleceğim birazdan zaten. Öyle bir şey geliyor ama.
Al işte ya. Yine gidiyordu. Al işte ya. Aşağı atla, aşağı atla. <laughs> Aşağı atla, aşağı atla.
İstiyor mu lan? İstiyor mu? Kurtarayım mı seni?
Geleyim mi? <laughs>
<laughs> Yalnız. Bölümleri ezberledik anasını.
Aha.
En sevmediğim bölüm de bu.
20 kere öldü ya. 20. 4 kere bir.
Hayır. Bu sesinden çok kalın. Şu anki duymuyorsunuz tabii de.
Az daha gidiyordu.
Videodakiyle aynı değil yani sesim çok kalın.
Normalde ip ince.
Ya neden?
Ya ne?
Bundan ince ama videodakinden.
Videoda git. <laughs> Videodakiler abi.
Videodakinden.
Ne diyor lan?
<laughs> Ya of, bunu sevmiyorum ben ya. Bunda da bayağı yapamamıştım.
Be ya. Birader ne diyor? Kaç dakika olmuş? Oy iyi lan, az önce 7 dakika olmuştu la burada.
Çünkü onlar da uğraştırıyor.
Gerçekten mi?
Bir kere öldüm bu arada. Ama buradan atlayamıyorum lan.
Öldün mü lan sen?
Bir kere.
Tamam şimdi atla olur.
Oldu lan.
Oha! Çüş. Heh, sen burada ne yapacaksın biliyor musun?
Biliyorum.
<laughs> Öleceksin.
Evet öleceğim. Onu da biliyorum.
<laughs> 2 oldu.
Sen kaçsın?
0.
Nah 05'sin.
Nereden çıkardın abi?
Evde.
Niye ev?
Niye dolap değil de? Çüş bir yapışta yaptım lan.
Niye parti? Ne diyorsun birader?
Hadi ya.
Za. Kaç oldu?
3.
Kanka yine 7 dakika olacak.
Ne?
<laughs>
Ama ben yapamıyorum bu 4. seviye. 5.
Ortadaki tahtada bekleyeceksin kardeş yani.
Beşinciyi bile yapıyorum, bunu yapamıyorum ya.
Al işte 4 oldu.
5 ile 6'yı yapıyorum, bunu yapamıyorum ya.
6 yaptın mı sen?
Yapamam. Sadece bir yerde takılıyorum.
Yapıyor musun?
Burada da öldüm tabii <laughs> ama ölmedim.
5. Bırakın.
Git lan beni. 5 mi oldu?
Hı hı.
Ne oldu amına koyayım ya.
Ne diyorsun kardeş?
Bir bitmedin amına koydum.
<laughs> Yine ölüyordu.
Bırakıp git.
Ortadaki tahtada bekle.
Bir bekleyemiyorum ama.
Ortada diyorum, ortada.
Şunda.
Heh.
Oh. Ben onun dörtlü sanıyordum.
Kaçlı?
4 beşli.
Tamam o zaman.
Bunda hızlı olmak lazım.
Hadi hadi.
Ama olmuyor.
Hadi git git.
Yapacağım şimdi.
Ölüyor. Oha ne oldu lan? Ne oldu?
Oh.
Ne diyorsun kardeş?
Bırakıp gitme.
Ne yapıyorsun birader? Neyse lan, Mustafa'lar falan tayfayı özledim ben.
Ben hiç özledim.
<laughs> Ben hiç özlemedim ha. <laughs> Haklısın. Oğlum dursan orada ha.
Söylemiyorsun ama.
Söylemedim halde yaptın.
Onu yanlışlıkla yaptım. Şimdi atlayacağım mı?
Tamam birader. Evet. Al işte 5.
Ya abi o kadar yaptım ben ya.
Ay al. Ya ver geçeyim ya. İstirname. Peki sen ne aldın?
Teşekkür.
Oley ben de.
Hayır.
Evet.
Ortalaması 76 ama belge yok.
Seninki kaç?
71.
<laughs>
Aldım. Sen ona baksana oğlum.
76. Geçen sene de 80 miydi? 79 miydi neydi? Ne yapıyorsun kardeş?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Al işte 7.
Duramadım, 7 oldu. Biber bitti anasını ya.
Kaç dakika oldu birader?
Bakayım.
7. Tamam kardeş sen bir yap da. Kardeş biraz hızlı olur musun? En iyisi burayı ben yapayım. Çünkü sen diğerini yapabiliyorsun, ben bunu yapabiliyorum. Anlatabiliyor muyum?
Hayır. <laughs>
Oley. Hiç biber yedik mi lan? Ha sen yiyeceksin şimdi. Sen 7 oldun. Ortada bekle. Ne bekliyorsun kardeş? Tamam koş. Koş, koş. <laughs> Al işte. Heh. Tamam, atla. Kay.
Sana mı?
Evet.
Tamam. Az daha pok yoluna <laughs> gidiyordum.
Tamam birader. Ne biliyorum belki cennete gideceğim.
Oh be. Kaç sekiz neyim de.
Orası nasıldı?
Bırakıp gitme beni.
Ha yukarıda şey.
Tahtayı getirecektin.
Yok lan. Ha doğru doğru.
Bak şunu görüyor musun?
O benim olsun.
Sapın fazla. Bunu görüyor musun? Sana.
<laughs> Görmedim lan. Oğlum gökdenize bakarken ölüyordum. Saymazdım ki. Kaçım ben?
Bakayım. Bilmiyorum.
Bakayım bilmiyorum.
Oh.
Kaçtım lan ben? Hakikaten kaçım ben?
Ne bileyim ama.
3 müyüm?
Bilmiyorum.
3'tüm galiba.
Tamam işte.
Ne yapıyorum birader? Al işte ya. O kadar geçmiş.
Tam oturdu kaza. <laughs> Yanlış anlamadım. Nedense bu videolarda ağzım. Ne dedi annem onu?
Bilmem oğlum ölçmedim.
Ya kardeş.
Efendim. Sonra yapmayı biliyor muydun Emre? Benden öğren.
Sana ben öğrettim.
Yo.
Evet.
Niye biliyor mu bilmiyordum diyor. Evet.
Kardeş.
Seni var ya.
Ha şurayı. Buraya gitmeyi de ben öğrettim.
Evet.
Tamam o zaman. Abi sen 6. bölüme nasıl geldin lan, emin misin?
Evet. Biliyorum. Sadece o şeyde yanıyorum.
Al.
Testerede yanıyorum.
Buraya geçtin mi sen hiç?
Geçtim mi oğlum burayı? Ama testereye geçemiyorum işte, o var.
Geçtim burayı diyorsun, sonra da testleri al işte.
Daha buraya geçemedim.
1 oldu.
Hayır.
Ay 3. Ay 2. Aynen 2. 3 oldu.
4. Mal 4.
Şu an 3 oldu.
4 lan? 4 değil mi?
Kanka 8 değil miydin?
8'dim. Bir tane yedim. 3, 4 oluyor.
Ne diyorsun birader?
<laughs>
<laughs> Burada ha bak. Ben de Gökdeniz'de öğrendim. Herkes birbirine bir şey. Hadi <laughs> korkuyorum lan.
<gasps>
Oh.
Vallahi kurtuldum.
Ne oluyor? Aşağı atlayacağım galiba. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Araya bir şey girdi.
<laughs> Tövbe tövbe. Kaçtı? 5 oldu. Yine yiyeceksin.
O şey girdiği için oldu. Oraya.
Aha.
Alanın malına koyayım.
<laughs> Fonkiri fomino. Bırakıp gitmedin mi?
Git lan beni.
Hadi hadi.
Onun testerenin ben.
6 6 6 6.
10 yapınca sana vereceğim Emre.
Tamam. 2 tane yemiş oluyorsun değil mi?
Yo 5 tane.
Tamam. Bu da iyi.
Hadi lan kaç oldum lan?
Devam ediyoruz yine araya şehirde.
Şuradan keşke sığsam be.
<laughs> Yine girdi. <laughs> O.
<laughs>
Gördünüz mü? Az önce böyle oldu ya. False aldı. Kaç?
10 oldum.
10 aldın aynen.
Dur şu son el. Ya geçeceğim ya öleceğim. Ama geçmem lazım. Şu testleri olmasa geçeceğim de. Şunu kim koydu?
Oğlum orada bir sakin ol ya. Atla dur. Dur dur dur. Tamam. Ananı satıriko. Ver bir kere de ben geçmedim için.
11 oldum. 2 tane yiyorum.
2 tane yiyeceğim.
Karnım ağrıdı bu arada. Bakayım.
Sıra bende.
Sıra 10'da.
Oha nasıl? <laughs> Ben bir de şuraya geçemiyorum.
Yumuşak.
18 senelik.
Olabilir bak.
<laughs> Olabilir vallahi.
<laughs> Yumuşak.
Bebekle. Oh be.
Oğlum bir tarafı sert, bir tarafı yumuşacık.
Acı. <laughs> Bir tarafı güzel, bir tarafı acı. Oh be. İlk defa buraya kadar.
Aşağı ya.
Ne diyorum birader?
O kadar güzel yedim bu kadar.
Oh be. Oğlum ilk defa geçtim. İlk defa bu kadar çok geldim ya.
Bu kadar işte.
O kadar. <laughs> Gökdeniz eliyor. Burada kaldık arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve yorum, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Yorumlarınızı tabii ki de okuyacağız. Yani herkesin yorumlarını okuyoruz.
Yani bir şey istiyorsanız çekebiliriz yani.
Diğer kanalımızda yani Maxu kanalındaki yorumları Mustafa'nın kanalı olduğu halde ben de okuyorum. Ben de yanıtlıyorum yani.
Ben de yanıtlamıyorum.
Maxu derken bu kanalın 3. kişi sahibi. Gökdeniz'de ben, bir de Mustafa.
Three Brothers.
Genellikle Gökdeniz'de biz video çekiyoruz. Yani genel... <laughs> Arkadaşlar bu kadar yeter. Bay bay.